Daha dün aslında antrenmanlara gerçek anlamda başladık diyebilirim Kenan Sofuoğlu pistinde. Öncesinde Alanya'daydık hep beraber, ben, kardeşim, Toprak abim orada koşu olsun, bisiklet olsun, ne bileyim fitness olsun. Hani hep beraber antrenman yapıyorduk. Motora şu an burada geri döndük. Az kaldı, yaklaşık bir ay sonra benim testlerim başlıyor. Ve şu anda burada Kenan abimle beraber olabildiğince sıkı çalışıp kendimizi en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Zaten yeni motoru ben 2024'ün son testinde test ettim. Ve açıkçası çok da mutlu oldum çünkü değişen, yeni gelen parçalar benim tam istediğim gibiydi. Sadece şimdi diğer testlerde daha güzel bir ayar yapıp o yeni parçalarla güzel bir motoru bulup onunla bütün sezon yarışmak şu anki hedefimiz. Ama şimdilik iyi başladık. Umarım istediğimiz gibi devam edebiliriz. Kenan abim bu yolları kaç kez geçmiş bir insan. Hani tecrübe konusunda zaten hani bizi kat kat <laughs> üstümüzde bir insan. Sadece o değil, hem menajerlik hem koçluğumuz, mentörümüz, abimiz. Aslında her şeyimizi yapıyor Kenan abim. Onun sayesinde zaten biz şu anda buralara gelebildik. Umarım da istediğimiz hedefleri bu sene başarabiliriz ve zaten her şey onun sayesinde. Umarım bir dünya şampiyonluğu nasip olur bu sene. Olmazsa da ben zaten hani hedefim yarıştan yarışa. Çünkü baktığın zaman sezon çok uzun. 22 tane yarış var. Ben direkt ilk yarışımdan son yarış sonucunu düşünecek halim yok. Zaten her yarış elimden geleni yaparsam sezon sonunda yapabileceğimin en iyisini elde etmiş olurum. Umarım dünya şampiyonluğu nasip olur bu sene. Geçen sene sadece bir tane podyum vardı. Çaylak sezonu olduğuna rağmen podyuma çıktım, aslında güzeldi. Bu sene de umarım hep orada olurum.